Nazlı. Nazlı bir dakika. Nazlı. Nazlı. Nazlıcığım. Nazlı. Bir ama olmuyor böyle ama. Ama olmuyor böyle ama. Nazlı. Nazlı. Ama olmuyor böyle, ayıp oluyor ama. Çok ayıp oluyor ama.
Ne var?
Şuram acıyor şuram. Bak şuram yanıyor vallahi billahi ya. Bir şey yok diyorum sana. Vallahi billahi bir şey yok. Minik kuşum, gülüm bülbülüm ya. Vallahi bak abini ikna edebilmek için bütün o öpüşmeler, koklaşmalar hepsi numara.
Gördüm, gözümle gördüm. Her şeyi gözümle gördüm. El ele tutuşmalar, öpüşmeler, koklaşma gördüm ya.
Ya ben başka birini öpersem ağzım cayır cayır yanmaz mı?
Gördüm.
Bu dudaklarım böyle dökülmez mi Nazlı canım? Aşk olsun ama sen beni bir...
Merhaba.
Hiç zamanı değil, hiç şu an değil. Sen beni bir dinle.
Affedersiniz Nazlı Hanım. Bu sizi rahatsız mı ediyor acaba?
Evet, evet. Çok rahatsız ediyor. Çok acayip rahatsız ediyor.
Rahatsız ediyorum ulan. Rahatsız ediyorum. Bir şey yapabilecekmişsin gibi abuk sabuk diklenme ya.
Geçti onlar artık, geçti Ergun Plak. Artık bana böyle kabarmaların hiçbir işe yaramaz. Ben içeri girmiş çıkmış bir adamım. Hem de darbede. Böyle vız gelir tırıs gidersin koçum.
Ya abuk sabuk çıkışlar yapma. Bir içeri girdin çıktın, iki tane makas attılar saçına diye havandan geçilmiyor ha.
Evet. Kestiler. Hem de zorla kestiler. Kör makineyle kestiler.
Tamam tamam. Tamam.
Umarım yaşadıklarımı asla yaşamazsın.
Hasbinallah, tamam tamam. Tamam pardon ben de şey yaptım bir an, sen şey yapma tamam. Tamam hiç şey yapma, bozma moralini. Hasbinallah, tövbe estağfurullah. Ulan bir darbe yaptılar, Niyazi'ye takılmanın bile tadı kalmadı be. Senin? Nazlı! Nazlı!